Merhaba sevgili Balık Burcu, nasılsın? Evet, Satürn birinci evine geldi. Biliyorum e, her yerde okuyorsun, bakıyorsun. E, Balık Burcu ne olacak? Satürn benim birinci evime girdi falan. E, zaten iki buçuk yıldır psikolojini alt üst etti senin, değil mi? Yani e, duygusal olarak belki de farklı konularda e, yapılanma yaptı. E, ruhsal olarak yaptı bunu. Maneviyatını belki güçlendirdi. Rüyalarını aktif hale getirdi. Bazen yalnızlığı seçmeni sağladı. Biraz e, daha duygusal ama bazen de fazla katı olmanı sağladı. Ama şimdi e, birinci evine giriyor. Birinci evdeki Satürn yaşa göre değişir aslında. Eğer sizin e, yaşınız e, kırk öncesi ise mesela daha çok sizi yapılandırmak üzerine, yani bu hayatla alakalı sorumluluk almanız üzerine bir yapı verecek. Eğer kırk yaş üstündeyseniz hayatınızı tekrar düzenleyeceksiniz. Ne istediğinize tam olarak karar, karar vermeniz gerekiyor. Ee, ama şunu söyleyebilirim. Satürn'ün buradanki, buradaki geçişi e, hayatınızda önemli bir e, dönemin olduğunu gösteriyor. Ve bu dönem özellikle hani özel kırk iki, kırk kırk iki yaşlarında e, civarındaysanız Neptün karenizde olduğu için aslında keskin virajları gösterirken diğer arkadaşlara biraz daha e, sorumluluk yüklemek gibi bir durum. Birçoğunuz evlenebilir, birçoğunuz e, boşanabilir, birçoğunuz e, hayatınızda çok önemli kararlar verebilir. Ama şöyle bir şey söyleyeyim, biraz yalnız hissedeceğiniz bir süreç. Olumlu mu? Bence hani güçlenmek adına. Çünkü iki buçuk sene sonra bir ödül verecek size. Bu da nedir? Eğer bu süreçte karma yaratmadıysanız, bir şekilde e, eğer doğru davrandıysanız kendinizle alakalı ve başkalarıyla alakalı kesinlikle e, olumlu bir hediye gelecektir size. Bu tabii bir başarı hikayesi de olabilir. Evet, bu tarz geçişler zorluk gibi gelir ama zorluklar aslında başarıya götüren yol, yoldur. Yoksa zorluk yoksa evde oturuyorsun, hiçbir şey yapmıyorsundur. O zaman zorluğa da gerek yok. Çünkü başarıya da gerek yoktur. E, zaman dolduruyorsundur sadece. Evet. Şimdi e, yapman gereken şöyle bir durum var. Aslında öğrenmen gereken, sen geçmiş zamanda da aşırı fedakarlıklar, aşırı vericiliklerle aslında sınandın. Ee, evet, bunları yapıyorsun ama senin de beklentin var ama karşılığını alamıyorsun. Hani tamam, insanlara değer veriyorsun ama bu aslında o kısıtlama, o iki buçuk yıldır hani o ruhsal kısıtlama var ya, sürekli verdin, verdin, verdin belki de. Şimdi bu, bunu aslında çok net görebileceğin bir süreçtesin.
Yine kendi yaşam e, taleplerini anlaman gerekiyor. Nasıl bir hayat istiyorsun? Ne yapmak istiyorsun? Ne tarafa gitmek istiyorsun? Buna karar vermen gerekiyor bu transitte. Sana ayrıca Satürn'le alakalı ayrı bir yorum yapmam gerekiyor. Gerçekten dikkatli olman ama başarı öyküsü yazacağın da bir dönem olacak. Evet, yine baktığımda e, aslında son on sekiz aydır e, yakın arkadaşlıklar konusunda belki birazcık e, ufak tefek seyahatler konusunda e, bir döngü yaşadın. Bu iyi de olabilir. Yani belki de çok yakın arkadaşlarına görüşmüş de olabilirsin ama e, iletişim, seyahat, bol bol konuşma, e, bir ileriye doğru gidebilme, insanlara kendini anlatabilme, farklı bir zihin yapısı gibi konularda olumlu enerjiler aldın. Hala da devam ediyor bu enerji. Tutulmada daha çok mesela şöyle haritaya baktığımda bu alanların hareketleniyor. Maddi konularla alakalı bir karar verebilirsin. E, zaten bir sonuç enerjisi. Bu dönemim ya daha çok bu kuzey ay düğümü senin bu e, belki taşınma, belki işte akrabalar, kardeşlerle alakalı enerjiler verdi ve iletişim kurmanı sağladı. Şimdi maddi konularla alakalı e, bir sürece girdiğini gösteriyor. Bu da işinle alakalı, çalışma şartlarıyla alakalı, para kazancınla alakalı bir durum olduğunu gösteriyor. Tabii Başak Burcu da tabii bu, bu konuda aslında yakın bir e, enerjide. Şimdi burada e, Kuzey Ay düğümü buradan geçmesi e, şanslı bir gösterge. Şimdi Satürn bu taraftan geliyor. Kuzey Ay düğümü bu taraftan geliyor. Bir yerlerde buluşacaklar iki buçuk sene sonra zaten. Ama şimdiki dönemde e, Kuzey Ay düğümü para evinden geçtiği için bu dönemde mümkünse eğer olabiliyorsa paranı tutmaya çalış. Boşa harcamamaya çalış. Özellikle e, yeni bir iş, eğer iş arıyorsan yeni bir işe girebilirsin. Ama bu kadersel, yani aslında senin için çok olumlu. E, gireceğin iş sana önemli bir şey öğretecek. Belki hayatının e, aşkını orada yakalayacaksın. Belki çok iyi para kazanacaksın. Belki hani sana bir şey öğretecek. Belki hiç bilmediğin bir sektöre gireceksin ve sana bir şey öğretecek ve bu uzun vadede etkili olacak. O yüzden ay düğümleri senin için çok önemli. Evet, baktığım zaman yine şimdi e, maddi güvenlik senin için çok önemli. Farkına varmalısın. Özellikle e, artık modası geçmiş her ne varsa hayatından çıkart. Bu fikir bile olsa biraz daha farklı bakman gerekiyor. Kendini geliştirmen gereken bir dönem burası. Bu dönem. Şimdi Mart-Nisan ayı e, daha da belirgin. Hani mutlu olmadığın şeyi bırakmak, aslında sana artık hitap etmeyen, artık modası geçmiş, hani bu kıyafet olarak söylemiyorum. Düşünce olarak, belki bir ilişki olarak, belki bir bakış açısı olarak bunları bırakman lazım. Daha farklı bakman lazım. Biraz ciddileşmen gerekiyor. Ciddi konusu şudur.
E, mesela sen çok duygusalsın. Hatta bazen duygusal, bazen de çok ciddisindir. Şimdi buradaki biraz daha ciddi olayını takılman gerekiyor. Hayatı biraz daha ciddi bakman gerekiyor. E, kariyer konusunda gayet iyisin. E, maddi kaynaklar konusunda düzelme olacaktır. Yine e, kariyerinizle alakalı e, gerçekten bir ilerleme var, bir gelişme var. Bu da sizin için çok önemli. İlişkiler konusunda Venüs'ün desteği güzel. Evli ya da uzun vadeli bir ilişkiniz varsa daha sevgi dolu hissedeceksiniz. Daha enerjiniz yükselecek. İlişkiler konusunda e, büyük problemler görmüyorum. Evlilik konusunda ama mutluluklar var. Yani özellikle bu bir ay Venüs'ün oradan geçişi esnasında e, gerçekten keyif alacağınız bir süreç. Yine toplu paralarla alakalı aslında çok olumlu bir enerji var. Eğer bir şey almak istiyorsanız, bu hani yatırım amaçlı bir şey, gerçekten olumlu. Bir dava açacaksanız olumlu. Ee, yine e, baktığım zaman eğer mesela e, savaşma içgüdüsü ya da bir şeyleri yenme, bir şeyi öğrenme, hani bu alanlarda da çok güçlü bir enerji var, olumlu bir enerji var. E, Merkür Mars kavuşumu, Güneş kavuşumu yine sizin belki eşinizin kaynaklarından e, yararlanabileceğinizi, belki bir toplu paranın, bir mirasın gelebileceği, belki de bir yatırım yapacağınızı gösteriyor olabilir. Evet, şöyle bakıyorum ne söyleyebilirim başka diye. Evet, bence e, sevgi enerjisini bırakmayın ama aşırı duygusallığa da girmemeye çalışın. Hayatı biraz gerçekçi olarak görmeniz gerekiyor. Çünkü Satürn öğretmendir ve sizi eğitecek. E, yanlış yaptığınız konuları hemen yüzünüze çarpacak. O yüzden biraz daha gerçekleri görmeye çalışın. Ama olumsuz mu? Hayır değil. Dediğim gibi kariyerinizde ilerleme var. Yani bu sorumluluk duygusu size iyi gelecek aslında. Tamam. Görüşmek üzere. Abone olmayı kanalıma lütfen unutmayın. Kasım ayında tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.